Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın belirlediği enflasyon oranlarına göre metrekarenize göre işte bina deprem bedeli çıktı. Okey. Diyelim ki yüz metrekareye bir milyon yedi yüz bin verdi. Bunu yüzde on oranında, bazı şirketlerde de yüzde yirmi oranında arttırabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ama bir de bu bina, e, bina yangın bedeline veya işte bina deprem bedeline ek olarak neleri ekliyorsunuz biliyor musunuz? Binanızda bulunan ortak klima, asansör, kat kaloriferi, kalorifer kazanı, havalandırma sistemleri gibi, e, teminatlar veya sistemler varsa bunların da ortalama maliyetlerini muhakkak sigortacınıza bildiriyorsunuz. Ve aynı zamanda dairenizin içerisinde bir dekorasyon yapıldıysa parke değişmiş olabilir, mermerler değişmiştir, mutfak ve banyo dolapları değişmiş olabilir, İşte özel duvar kağıtları yapmış olabilirsiniz, duvara monte edilmiş dolaplar olabilir. Bunları da muhakkak bildiriyorsunuz sigortacınıza. Anlaştık?